Allah bir daha böyle bir gün yaşatmasın bize aşkım. Nefessiz kaldım. Vallahi ölüyorum sandım.
Ya ben o kadar çok korktum ki Emir'i kaybettik diye. Ya Onur, ne kadar gereksiz şeyler yüzünden birbirimizle kavga ediyormuşuz. Ne kadar önemsiz şeyleri kafaya takıyormuşuz biz böyle. Bak Emir'i kaybettiğimizi sandık, bir daha göremeyeceğiz dedik. Her şey bitti.
Doğru söylüyorsun aşkım.
İnsanlar herhalde böyle zamanlarda anlıyor birbirlerini ne kadar sevdiklerini. Hayatın ne kadar kısa olduğunu.
Aşkım ne oldu, daldın? Ne düşünüyorsun?
Ya, düşünüyorum Onur. Ya biz Emir'i birkaç saatliğine kaybettik. Ömrümüzden ömür gitti. Babam yıllarca bize ulaşmadı, bizi görmeye gelmedi. Ben eskiden kendimce ona hak veriyordum. Ama evladım olduktan sonra bunun hiç haklı bir sebebi yok ki. Bence babamı bulamamamız bizim için çok hayırlı oldu.
Bunları şimdi hiç düşünmeyelim, tamam mı?
Evet, bir iddia kaybettin. Onu hatırlatmak isterim. Onur Bey, çocuk bakmak kolay mıymış? Kaybettin, kölemsin.
Tamam, 2 gün boyunca kölen olacağım.
3.
3. Sen yeter ki benim yanımda ol. Ben son nefesime kadar senin kölen olurum.
Annem. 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne?
Aşkım benim buna bakmam lazım.
Kim?
Babanı bulması için birini görevlendirmiştim ya. Dinliyorum. Evet. Ne? Buldunuz mu?
Babamı mı bulmuşlar?
Ali Bey teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Ben bir eşimle görüşeyim. Ona göre haber vereceğim size. Hoşça kalın.
Ne oldu, bulmuşlar mı babamı?
Hayır aşkım, yani henüz babanı bulamamışlar ama... Halandan haber var, halanı bulmuşlar.
Halamı mı?
Yani şöyle düşün. Yani sonuçta babanın kardeşi. Babana bir adım daha yaklaştık. İlla ki babanla ilgili bir şeyler biliyordur. İstersen arayayım şimdi, adresini alayım, hemen gider görürüz.
Hayır.
Neden?
Ben kararımı verdim. Görmek istemiyorum.
Aşkım emin misin? Yani düşündün mü?
Kesinlikle eminim. Halamı da babamı da görmek istemiyorum. Benim artık onlara ihtiyacım yok Onur.
Tamam. Pekala, nasıl istiyorsan öyle olsun. Ama kardeşlerinin durumdan haberdar olması gerekiyor. Onlar da kendi kararını kendi versin.
Bence söylememize gerek yok. Onlar da benim gibi düşünür.
Aşkım, bilmeye haklarının olduğunu sen de biliyorsun.
Tamam. Tamam söyleyelim o zaman. Hakları var.
Hadi telefonda olmaz. Gidelim yüz yüze anlatalım.
Onur, benden çok farklı şeyler düşünmeyecekler emin ol. Ama yine de tamam. Gidip söyleyelim.